Hazreti Şems-i Tebrizi diyor ki, sana affedilmeyecek kadar büyük hata yapan birine akıl sırlarının bittiği yerden başlayacak ceza vermek istiyorsan, bütün samimiyetinle affet. Hissedilen her şeyi arşivleyen kader kendisiyle en iyi biçimde ilgilenecektir. Sabret ey yar, zahmette rahmet var. Vuslatın kıymeti olmazdı, iyi ki hasret var. Tökezlersen eğer kaldır ellerini, Rahman ve Rahim olan Allah var. Lal kesildiğim yar, dilimin susup yüreğimin yandığı yar. Söyle, dilim anlatmazken bendeki seni, gönlüm anlatabilir mi gönlümdeki seni? Gül dediğin nedir senin? Üç beş diken, biraz yaprak. Ömür var ya ömür, çok sevdiğin üç beş nefes, sonra toprak. Biz birbirimize veda ederken güle güle deriz. Meğer bu Muhammed'e, Muhammed'e git demekmiş. Nereye gidersen git, güle git. Nereye yürürsen yürü, güle giden yolu yürü. Manasıymış aslında ne kadar ince ve muazzam bir kelime. Şu hayatta tüm zahiri kisveler sabun köpüğünden ibarettir. Hiç gereği yokken hayatına giren insanlar, hiç gereği yokken karşına çıkarlar. Hiç gereği yokken gününü, haftanı, ayını, belki de yıllarını alırlar. Hiç gereği yokken gece gündüz aklından geçen her düşünceye bulaşırlar. Hiç gereği yokken seni istemediğin kadar mutlu ederler. Sonra hiç gereği yokken hayatından çıkıp giderler. Anladım ki meğer gerçek dost, aşk Mevla'ymış. Ne beni unuttu ne de bıraktı. Başına ne gelirse gelsin, karamsarlığa kapılma. Bütün kapılar kapansa bile sonunda o kimsenin bilmediği patikalar açar. Eğer Allah seni bana yazmışsa benden kaçışın yok. Lakin kader seni benden almışsa ağlamaya lüzum yok.
Ey nefsim, seni sen yapan benim, beni de ben yapan sensin. Ya yola gel beraber gidelim ya da yoldan çekil, ben Hakk'a gideyim. Sonsuzluğa götüren bir denizin kıyısına varmıştım. O zaman anladım ki susmak bir cüsse işi, derin denizlerin işi. Sığ suları en hafif rüzgarlar bile coşturabiliyor. Derin denizleri ise ancak derin sevdalar. Anladım ki derin ve esrarengiz olan her şey susuyor. Anladım ki susan her şey derin ve heybetli. Heyhat! Mum gibi erimiyorsa insan, yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi, aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. Kalpte kemik yok ama en çok kırılan yer orası. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdı. Dua sermayesiz servettir. Sesimize kulak veren, bizlere dua etmeyi bahşeden Allah'a hamdolsun. Hiçbir mal sizin değil, neyi bölüşemiyorsunuz? Hiçbir can sizin değil, niye dövüşüyorsunuz? Varsın olmasın hayatta her istediğimiz, biz olana elhamdülillah, olmayana eyvallah demesini de biliriz. Ey benim yetim gönlüm, bırak gamlı düşünmeyi, sus ve sabret. Gözyaşının hesabını Rabbin sorsun, sen hakkını helal et. Birini ne kadar çok aşağılar yahut dışlarsan, onun durumuna düşme ihtimalin o kadar artar. Kainatın matematiğidir. Bir koyar, bir alır insan. Bilmeden kendi hesabını dürer diyor dost. Hiçbir konuda emin olma diyor dost. Kendini ayrıcalıklı sayma. Konumuna ya da mevkine, ismine veya şöhretine güvenme. Şu hayatta tüm zahiri kisveler sabun köpüğünden ibarettir. Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakmaktır. Gün gelip karlar eridiğinde dağ yolunuzu gözleyince en güzel cevap başka bir dağdan selam yollamaktır.
Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Canı canana teslim hazır değilsen ben aşkım deme kimseye. İmtihan bu ya, balığın gönlü çöle vurulur. Sükûtun da sesi var ama onu anlayacak yürek lazım. Şems-i Tebrizi. Kalp midir insana sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Kader yolun tamamını değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatın hakimisin ne de hayat karşısında çaresiz. Mühim olan yükseklere çıkıp hayata tepeden bakmak değildir. Mühim olan ne kadar yükselsen de her şeye eşit mesafeden bakabilmektir. Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki biz istemediğimiz kadar hayatımızdalar, göz yumduğumuz kadar dürüstler ve sustuğumuz kadar insanlar. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü düşünmektir. Bilmez misin ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. Sus gönlüm, bu kışın bahara dönünceye kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yakınlaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz vuslat gözyaşlarıyla ıslanıncaya kadar sus. Tuz basıp yaralarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor en derinimde yüreğimin. Açmadım kimselere yüreğimi. Hançeri sadece kendime sapladım ve sustum. Gerçek şu ki Allah hainlik yaparak gideni helallik almak için sana geri gönderir.
Şems-i Tebrizi ne güzel söylemiş. En çok kimi seviyorsan seni en çok o yorar. Ki bu tuhaftır. Seni en çok kim yoruyorsa en çok onunla huzur bulursun ki bu da tuhaftır. Ve huzur bulduğunuz şeyler için her zaman yorulmaya değer. Hayat bu. Bir bakarsın her şey bir anda son bulur. Hayat bu. Son dediğin an her şey yeniden can bulur. Makamımız aşk, usulümüz edeptir bizim. Kapımıza değil, gönlümüze vuran buyursun. Yolun var mı da yoldaş bulamadım diye feryat ediyorsun. Gönlüne erdin mi de gönüldaşım nerede diye sızlanıyorsun. Önce kendini bir bul bakalım. Ayağında diken yarası olmayan sinesine gül kokusu süremez. Maşuk hasta olunca aşık sihatinden utanırmış. Sızlamıyorsa için ne sen maşuksun ne de o aşık. Sükutun da bir sesi vardır, onu duyacak yürek lazım. Yıkamakla geçmeyen tek pislik, kalplerde bağlamış haset ve art niyettir. Teslim olduğun ne ise teselli bulduğunda odur. Ve teslimiyet yalnızca Allah'adır. Allah'a teslim ol ki teselli bulasın. Çok şükür. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi, yüreğinizdeki tüm sevgilerinizi ve tüm dualarınızı kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla. En güzel dua bir dostun bir dostuna karşılıksız, beklentisi olmadan ettiği duadır. Dualarınızda lütfen bizleri de unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi ve en önemlisi bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de Allah rızası için kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan şeref duyarım, onur duyarım. Rabbim hepinizden razı olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Saygılarımla ben Ömer Hançeri.